Bugün Total'e gireceğiz. Total'e gireceğiz. Total'e gireceğiz bugün.
Ama terk edilmiş.
Terk edilmiş. Benim boyum yetmiyor.
O şu an şurada. Ben şuradan geçeyim.
Gel buraya.
Bak Total'e gireceğiz şimdi. Total'in marketine gireceğiz.
Marketi acayip korkunç.
Kapanmış Total ama.
Yani terk edilmiş.
Yani terk edilmiş Total'e gireceğiz.
Evet. Götümde yok.
Şu ta ileride. Şu yola şu an gidiyoruz. Uzakta bayağı. Gidiyoruz.
Hocam lütfen atıp kaçma.
İnşallah. Biz Total'e gidince siz kamerayı açacağız. Ama neyse şurada tarlalar var.
Abi sakın yere atma.
Şurada şunlar var. Bismillah.
Ses yapmaman lazım.
Gidiyoruz. Yolumuz ne kadar kaldı?
İleride.
İleride.
Hatta şurada.
Hatta kapanmış orası. Açık mıydı orası? Şey, normal eskiden.
Kapı açık değil ama biz yere ittirdik telin üstünden böyle geçiyoruz.
Ha tamam geçiyoruz o zaman. Şey teli kırmışlar. Telin üstünden atlayacağız.
Biz girdik, bunlar da girmek istiyor.
Abo. Tam zamanında geldi.
Biz her şeyle girdik, bunlar merak ediyormuş.
Evet.
Nasıl bok ya.
Var ya bu tuvalette şey sandım, havuz sandım.
Ne havuz şeyleri var.
Küçücük yerde havuz.
Arkadaşlar tabletin şarjına bakmaya çalışıyorum.
Biraz zaten bir sıfır olunca
Kamerayı biri tutabilir mi?
Boş sokaklarda bir çocuğum var.
Ay kamerayı kapat.
Pardon. Dört kişiyiz.
İki kişiyiz, yanında Batu var. Var takılıyoruz.
Her gün var.
Her tarafta kolpacılar var.
Dört kişiyiz. İki dört.
Arkadaşlar şimdi gireceğiz.
Şarjım 5 kaldı.
Şu an karşıya gidelim.
Şarjım 5 kaldı Elif.
Çabuk.
Sakın düşmeyin burada. Araba ezer.
Cidden.
Şu kamerayı kapatın şimdi.
Evet.
Oo, takarya.
Gel geliyor. Hadi kanka.
Araba geliyor.
Biraz daha ağzımıza sıçtık daha yeni. Yani. Nasıl sıçıyor ya?
Parlaklığı atsana.
Hayır açma. Ağzımı içer. Sik gibi kalırız. Şarjım bitince zaten kaydediliyor değil mi? Ama çamur varmış. Görmedim. Ya 4 kişiyiz bir de.
Sen şunu kapat. Kapat. Oraya gidince açar.
Kapatacağım bak. Arkadaşlar şurada tabela var hatta ileride.
Daha sonra işte böyle erkek cinsiyet.
Tabela var. Fover Wax yazıyor hatta.
Böyle üzüntüden yerin altına neydi?
Orada işte.
Ne?
Diğer
Evet arkadaşlar.
Burası göster tabelayı.
Bu ne ya? Arkadaşlar şurası.
Burası.
Şimdi gireceğiz biz buraya.
hala açık mı bakar?
Ama inşallah görebiliriz.
Açık değil. Açık açık açık.
Bismillah.
Açık değilse açarım ben.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Ama Allah korusun.
Burada bir selamlı vatandaşımız var. Böyle üstlerinden geçmişler. Şuraya bir gösterelim.
Şuraları da indiren ya.
Arkadaşlar şurası Selen kankası çeksene.
Yani biz beraber gittik. Karşımda bir şey çıkarsa kaçarım.
Burada bir köpek var mıdır? Arkadaşlar.
Gel.
Geçelim mi? Sonra, dur sonra sen çekiyor.
Kanka şunları çeker.
Hayır ya yok çok çok çok.
Böyle duruyor.
Aa, abla. Versene ver. Şimdi sen şöyle. Geç. Ben geçerim oğlum. Arkadaşlar.
Ananı
Ya vahşi ormanda hemen hayvan çıkar.
Arkadaşlar geldik.
Böyle.
Sen kankası sen çeksin.
Ya oldu.
Neyse ben çekeyim. Oo, çok karanlık.
Hayır yapmayın.
Şikiciler falan yoktur değil mi?
Girdik valla.
Abla. Abla.
Var. Aa, bir de bizim çantalarımız var Elif'le.
Ne çekiyorum lan?
Hiçbir şey gözükmüyor bu arada.
Bak çok iyi dersin bak. Var ya.
O açılıyor da bize böyle güç gibi.
Burası yeni mi yapılıyor yoksa?
Eski eski. Şuna bak, camları kırık kanka.
Kapanmış kanka.
Bir bak.
Galiba burası batmış ondan dolayı.
Bak kapıyı ben açtım çalışıyor. Evet, çok korkunç. Hem de en korkunç yer. Göstersene mal.
Hiçbir şey gözükmüyor ki.
Gözlük. Yatak var, koltuk.
Bak işte biz şeyleri oradan bulduk.
Gel.
Evet.
Oğlum burada biri yatıyor.
Yapmıyor. Yapmıyor. Kağıtlar var bizim kopardığımız kağıtlar.
Bir daha kesin
Ya gözüme.
Arkadaşlar biz kapatıyoruz. Hiçbir şey gözükmüyor.